Anunnakiler, Sümer mitolojisinde gökyüzünden gelen tanrılar olarak bilinir. Antik tabletlerde adı geçen bu varlıklar, insanlığın gelişiminde büyük bir rol oynamış olabilir. Peki, bu varlıklar gerçekten dünya dışı mıydı? Bazı teorilere göre Anunnakiler, Nibiru adlı gizemli bir gezegenden geldi. Altın madenciliği yapmak için dünyaya indikleri söyleniyor. Bu teori, insan ırkının onların iş gücü olarak yaratıldığına dair efsanelerle birleşiyor. Düşünsenize, insanlık tarihi bu varlıkların yardımıyla şekillenmiş olabilir mi? Araştırmacılar, Anunnakilerin yüksek teknolojiye sahip olduklarını ve Sümer uygarlığını desteklediklerini öne sürüyor. Bu durum, tarih ve mitoloji tutkunları için oldukça ilginç. Ancak bu teorilerin bilimsel olarak kanıtlanmadığını unutmamak gerek. Yine de Anunnaki hikayesi insanlığın kökenlerini sorgulamak için harika bir fırsat sunuyor. Herkesin merak ettiği bu gizemli varlıklar, tarih boyunca birçok sorunun yanıtını aramak için ilham kaynağı oldu. Anunnakiler hakkında daha fazla bilgi edinmek, insanlığın kökenlerine dair yeni kapılar açabilir.